E tabi bir taraftan da milyonların gözü kulağı asgari ücrete ara zam haberlerindeydi. Kulislerde asgari ücretin yüzde on beş ara zamla on dokuz bin beş yüz elli iki liraya yükseleceği konuşuluyordu, söyleniyordu diyelim. Ancak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan işte bu söylentilere son noktayı koydu. Ara zam gündemimizde yok dedi.
Asgari ücrette defalarca ifade ettiğim gibi artış olmayacak.
Kulislerde dillendirilen asgari ücrete yüzde on beş zam yapılacağı söylentilerine Bakan Işıkhan son noktayı koydu.
Asgari ücrete e, zam olacak mı ara zam?
Asgari ücrette defalarca ifade ettiğim gibi artış olmayacak.
Temmuz'da asgari ücretin on yedi bin iki liradan on dokuz bin beş yüz elli iki liraya yükselebileceği söylentileri herkesin dilindeydi. Kaynağı belli olmayan bu söylentiler milyonlarca asgari ücretliyi de umutlandırdı. Söylentiler AK Parti'nin grup toplantısı öncesinde gazetecilerin sorularını yanıtlayan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'a da soruldu.
Asgari ücrete e, zam olacak mı ara zam?
Asgari ücrette defalarca ifade ettiğim gibi artış olmayacak.
Artış olmayacağını açıklayan Işıkhan, Aralık'ta iki bin yirmi beş yılı asgari ücret pazarlık masasının yeniden kurulacağını söyledi.
Aralık ayında yine birlikte olacağız. Ee, yeni asgari ücreti belirlemek üzere.
Temmuz ayında enflasyon farkı kadar zam alacak olan emeklilere refah payı verilip verilmeyeceği de soruldu Bakan Işıkhan'a.
Şu an gündemimizde yok. Zaten e, toplu sözleşme gereği yapılacak e, artışlar olacak ve enflasyonla ilgili farklar söz konusu olduğunda onları vereceğiz. Refah payı şu an bir çalışmamız yok değerli arkadaşlarım.